Arkadaşlar, hacking'in ilk safhası olan erişim yetkisinde password cracklerinden sonraki gelen bölüm, hatırladığınız üzere yetki yükseltmesi. Biz normalde bir sisteme girerken genelde yetkili olmayan bir kullanıcıyla giriş yapabiliyoruz. Daha sonra bu kullanıcının yetkilerini yükseltmemiz gerekiyor. Neden yetkilerini yükseltmemiz gerekiyor arkadaşlar? Bu şekilde hassas bilgiye ulaşabiliyoruz ya da bir takım şeyleri silebiliyoruz, yükleyebiliyoruz sisteme. Yani ileriki bölümlerde anlatacağız. Trojanları, backdoor'ları bırakabiliyoruz. Peki bu yetki yükseltmesini nasıl yapacağız arkadaşlar? Bunu da şu şekilde yapacağız. Ya programın tasarımından kaynaklanan açıklardan faydalanacağız. Ya bug'larından, konfigürasyon dosyalarındaki sıkıntılardan faydalanacağız. Ya zafiyetleri sömürerek erişim yetkisini yükseltmeye çalışacağız. Ya da arkadaşlar, buffer overflow saldırısına izin veriyorsa buffer overflow saldırısı yapacağız. Yetki yükseltmesini yatay ve dikey şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Yatay şekilde olduğunda aynı yetkilere sahip olan bir kullanıcıya geçiş yapmış oluyoruz. Dikey şekilde olduğunda bildiğiniz üzere root yetkisine geçmiş oluyoruz. Şimdi zafiyetleri istismar ederek yetki yükseltebiliriz dedik arkadaşlar. Hatırladığınız üzere Google'ın hacking database olan ExploitDB'den search bölümüne Privilege Escalation yazdığınızda yüzlerce zafiyet görebilirsiniz aradığınız konuyla ilgili. Bunları kullanarak yetki yükseltmesi yapabiliriz. Bir diğer metot da Buffer overflow saldırıları arkadaşlar. Yani ara bellek taşması. Bu konu çok karışık bir konu. O yüzden arkadaşlar, şimdi çok basit bir şekilde anlatacağım ben size. Söylediklerimi aklınızda tutarsanız kafanızda oturacağını göreceksiniz. Öncelikle şunu söylemekte fayda var arkadaşlar. RAM'e veri last in first out prensibiyle girer. Yani son giren veri ilk çıkar. Peki bu RAM'e girişler nasıl oluyor? RAM'e giren veri önce EBP denen bölüme, yani Extended Base Pointer denen bölüme giriş yapıyor arkadaşlar. Ve buffer space'i kullanıyor. Bu RAM'in, örnek veriyorum, mesela 40 birimlik boyutu var. Bu 40 birimlik boyutu burası dolduruyor. Ve bu giren veri son giren ilk çıkar prensibi olduğu için önce ESP'ye gidiyor. ESP bu veriyi alıyor. Daha sonra komutu çalıştırmak üzere, o verideki komutu çalıştırmak üzere EIP'ye gönderiyor. EIP de bu komutu çalıştırıyor arkadaşlar. Gelin isterseniz şimdi bir PowerPoint sunusu açalım. Ben size çizerek bunu çok daha kolay bir şekilde anlatayım. Şimdi arkadaşlar, önce 4'e böldüm gördüğünüz gibi RAM'i. EIP, EBP, Buffer Space ve ESP bölümleri. Şimdi biraz önce söylediğim gibi EIP'de komutlar çalıştırılıyor. Şu şekilde EIP'de komutlar çalıştırılıyor arkadaşlar.
ESP de EIP'ye veriyi gönderen yer. Şimdi öncelikle veri EBP'ye geliyor ve Buffer Space'e yerleşiyor. Şimdi Buffer Space'e yerleşen veri, atıyorum mesela işte 30 birimlik olsun. 30 birimlik veri son giren ilk çıkar prensibiyle, yani LIFO, ESP'ye gidiyor. ESP'ye gitti. ESP'den sonra bu veri çalıştırılmak üzere tekrar EIP'ye gidiyor ve çalışıyor. İşleyiş bu şekilde. Peki biz bunun taşmasını nasıl yapacağız? İstediğimiz zararlı kodu nasıl çalıştıracağız? Şimdi arkadaşlar, biz öncelikle bu kaç birim buffer'ın kaç birim olduğunu tespit edeceğiz. Tespit ettikten sonra o kadar boyuttaki veriyi ve boşluk bırakarak zararlı yazılımımızı EBP'ye göndereceğiz. EBP de bu veriyi alıp ESP'ye gönderecek ve ESP EIP'ye gönderecek. Şimdi olay şurada başlıyor. Bu verdiğimiz boşlukta ESP bir şey gönderemiyor EIP'ye. EIP o yüzden bizim yazacağımız komutla ESP'ye geri dönüş yapıyor arkadaşlar o boşluktan. Buna biz jump ESP diyoruz. JMP ESP. ESP'ye geri döndükten sonra arkadaşlar, boşluktan sonra girdiğimiz zararlı yazılım devreye giriyor ve ESP bunu tekrar çalıştırması için EIP'ye gönderiyor. Ve bu şekilde bu buffer taşmış oluyor. İstediğimiz zararlı yazılımla sistemde root yetkisi kazanmış oluyoruz. Buffer overflow'un bu adımlarını aklımızda tutmamız gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle 1 ve 2. adım aynı. Fuzzing yapacağız. Fuzzing dediğimiz biraz önce bahsettiğimiz boyutunu bulacağız. Boyut bulma işlemi. Üçüncü basamakta arkadaşlar offset'i tanımlayacağız. Yani hangi aradan sonra boşluğu bırakacağız ve zararlı yazılımımızı ekleyeceğiz. Dördüncü aşamada jump ESP işlemini yapacağız arkadaşlar. Biraz önce bahsettiğimiz. Beşinci basamak bad characters dediğimiz, Windows bir takım karakterleri çalıştıramaz arkadaşlar. Komut çalıştıramadığı için bozulmalara sebep olur. Biz bunları tespit edeceğiz ve bunları çıkartacağız. Daha sonra 6. basamakta modülümüzü bulacağız. Hangi scriptle biz bu komutu çalıştırabiliriz sistemde? O script'i bulacağız. Daha sonraki aşamada bu script'i çalıştıracağız ve erişim yetkisini elde edeceğiz. Gelin şimdi hep beraber bunun bir örneğini yapalım.